Şu anda milyonlarca insan Telegram kullanıyor. Peki Telegram kullanarak internetten para kazanabilir miyiz diye soruyorsanız bunun cevabı tabii ki de mümkün. Zaten birazdan videomuzda sizlere arkadaşlar bunları detaylı bir şekilde göstereceğim. Para kazanmak isteyen insanlar bu videoyu sonuna kadar izlesin. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internetten para kazanacağız. Hiçbir şekilde uğraşmadan sadece 1-2 tane görev yaparak günlük 30 lirayla 50 lira altında limit kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok arkadaşımız benden bu videoyu çekmemi çok istedi. Bugün arkadaşlar sizin istediğiniz videoyu çektim. Telegram'dan para nasıl kazanabiliriz? O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Sadece aşağıdan kanalımıza abone olabilir ve videomuza like atabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bizlere destek olabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar sizler Telegram'a giriyorsunuz. Buradan arama yerine öncelikle giriyorsunuz. Bul yerine arkadaşlar buraya yapıştır yerine görev dünyası yazıyorsunuz. Karşımıza görmüş olduğunuz gibi görev dünyası çıkıyor. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Buraya başlat arkadaşlar. Şimdilikle biz buraya öncelikle start dedik. Start dedikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımıza bu şekilde bir yer geliyor. Şimdi burada görev yaparak arkadaşlar para kazanacağız. Şimdi bakın size görev yapmadan önce şunları göstermek istiyorum. Burada hesabım kısmından bakiye, referans ve ödeme bilgileri var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle ben sizlere bunları göstereyim. Şimdi biz bakiyemizi diyelim ki aratmak istedik. Şu anda bakiyem 0 görmüş olduğunuz gibi. Referans yerini göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Şurada sizlere bir link vermiş görmüş olduğunuz. Sana özel referans linki diyor. Bunu kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız bu linkten Telegram'da görev dünyasına gelirse arkadaşlar ve burada arkadaşlar görevler yaparak sizlere 10 kuruş kazandırabilir. Mesela diyelim ki siz buradan 30 kişi getirdiniz. 30 kişi sizlere 3 liralık bir arkadaşlar ödeme yapıyor. Şimdi referansımız bu şekilde çalışıyor. Tabii ki de ben 30 kişiyi misal dedim. Siz 100-200 kişi getirirseniz de ayrıyetten bir para kazanabiliyorsunuz. Bu da ödeme bilgilerinden arkadaşlar. Bakın ödeme bilgilerinden arkadaşlar ödeme alt limiti 10 lira demiştim zaten. Bildiriminizi lütfen bu formatta yazınız. Bankada arkadaşlar çekmek istediğiniz bakiye ödemeler en geç bir günü iş içine gerçekleştiriliyormuş. Ödeme yöntemi olarak arkadaşlar tüm bankalar var. Papara, PEP, Bitcoin arkadaşlar cebe havale gibi şekilde de ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Sizler hangi IBAN'ı kullanıyorsunuz, hangi bankayı kullanıyorsunuz ve alıcı ismini buraya arkadaşlar yazarsınız zaten. Hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Şimdi gelelim arkadaşlar buradan bu şekilde para kazanmaya. Şimdi bakın burada zaten istediğiniz şekilde para kazanabiliyorsunuz. Şimdi menüye arkadaşlar geldiğimiz zaman geri kısmından bakıyoruz. Şimdi burada yapılacak görevler kısmı var ve sizde görev verim var. Bizler yapılacak görevler kısmına geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada karşımıza kaç tane görev çıktı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada YouTube 2 TL diyor. YouTube'da arkadaşlar gidiyoruz. Mesela bakın bu. Şimdi bakın arkadaşlar bu da bir YouTube kanalı. Yeni bir YouTube hesabı oluşturacak, videolar izlenecek. Bakın şimdi.
Bu linke tıkla diyor arkadaşlar. İkinci olarak Türkçe ad ve soyad ile kayıt ol. Sayfayı aç arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten. Bu YouTube hesabı arkadaşlar kurup açacaksınız. Şimdi burada arkadaşlar şimdi şu şekilde bu istenecek sizden. Mesela burada geldiğiniz zaman öncelikle yeni bir YouTube hesabı oluşturmanız gerekiyor. Yani yeni bir mail adresinizi kurmanızı istiyormuş. Öncelikle bu linke gidip arkadaşlar Türkçe bir ad soyadla buraya kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra zaten burada bilgileri yazıyor. Her görev farklıdır zaten. Mesela bu görevi yaptıktan sonra arkadaşlar ekran görüntüsü alacaksınız ve buraya kanıt olarak atacaksınız. Ben size arkadaşlar bir kolayını söyleyeyim bunu tam açık olarak. Şimdi arkadaşlar diyelim ki Android yorum mesela. Mesela Google Maps diyorum. Buna geliyoruz. Şimdi bakın burada diyor ki arkadaşlar harita komu, şimdi burada bir harita vermişler arkadaşlar. Bu haritaya 5 yıldız vereceksiniz. 7-8 kelimeden oluşan anlamlı olumlu bir yorum yazıyorsunuz. Yorumunu ekran görüntüsü alıp buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya kanıtları gönderdikten sonra o kanıtlar bir 2-3 saat veya 24 saat içerisinde onaylanıyor arkadaşlar. Onaylandıktan sonraki aşamamız ise onaylandıktan sonra arkadaşlar bak size ne oluyor şunu anlatayım. Şimdi siz bu görevi yaptınız. Ekran görüntüsünü attınız. Ekran görüntüsünü attıktan sonra arkadaşlar hesabım kısmından burada arkadaşlar bakiyeden şu an bakiyem 0 ya arkadaşlar. 24 saat sonra bakiyeniz sizlerin işleniyor eğer kanıtı atarsanız. Çünkü adminler onları onaylıyor. Şimdi bakın burada zaten bu şekilde görmüş olduğunuz gibi işlemler var. Sizde görev kısmı var arkadaşlar zaten. Şimdi bakın burada yaptırmak istediğiniz arkadaşlar görevleri buraya yazıyorsunuz. Şu mesaj kısmı arkadaşlar bunu yazdığınız zaman mesela buradaki şey yerlere göre sizler de yapabilirsiniz. Mesela YouTuber'sanız veya TikTokçuysanız veya Instagram'ırsanız sizler de hesaplarınızı bu şekilde büyütebiliyorsunuz arkadaşlar zaten. Bundan yanı sıra arkadaşlar zaten her şeyi ben size gösterdim. İletişim kısmı da var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bir şey eğer bu siteyle ilgili bir sorun yaşıyorsanız, yani botla ilgili bir sorun yaşıyorsanız buradan da bunu yapabilirsiniz kesinlikle. Şimdi buradan arkadaşlar geri olarak mesela bizler menüye dönmek istedik. F yazıyoruz. Menümüz. Evet, bir yazı yazdıktan sonra menümüz geliyor. Bilgi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi var zaten. Şimdi ben size burada kısa bir arkadaşlar özet geçmek istiyorum. Merhaba Emin, burada kısa bir bilgi vereceğim. Yaptığın görevler yoluna göre kontrol edip bakiyen hesabına yansıtır. Yani bu ne demektir arkadaşlar biliyor musunuz? Sizlerin hesabına arkadaşlar, sizlerin hesabına burada 24 saat içinde bir kontrol süresi vardır. Maksimum bu da. Görev yaparak düzenli bir şekilde gelir elde edebilirsiniz. Burada hemen yapılacak görevler kısmından bakabilirsiniz. Ödeme talep ettikten sonra arkadaşlar maksimum bir gün içerisinde sizlerin bankasına geliyormuş. Referans kısmından da para kazanabiliyorsunuz. Zaten sizlere her şeyi ben anlattım. Yapılacak görev kısımları sürekli arkadaşlar bu kısım değişiyor. Yani güncelleniyor. Yani sizler sürekli olarak buradan para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar görev botumuz bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.